Evet, Hırvatistan'ın Korčula adasındayız. Akşam buraya girdik, demir attık. Havanın bozmasından dolayı girip sığınalım dedik. Ve böyle muhteşem bir adaya geldik. Tabii gece biz hiçbir şey görmedik. Sadece korunacak, barınacak bir yer arıyorduk. Ama tesadüfen girdiğimiz bir yer müthiş bir adaymış. Marco Polo bu adada doğmuş. Yunanlılar varmış öncesinde. Sonra Venediklilere geçmiş. Ve şu anda da Hırvatistan'ın gözde adalarından biri. Adeta canlı müze. Surlar var içeride, kiliseler, katedraller. Doğasını görüyorsunuz. Oldukça güzel, yeşil orman. Keyifli bir yer. Ama tabii biz iznimiz olmadığı için içeri giremiyoruz. Ancak buradan video çekebiliyorum. Ama keyifli, güzel bir yer. Korčula Adası.